Çok sıkıldım. Artık tabletten video çekmenin vakti geldi. Şu video, tabii şu oyun açılırsa çok sevinirim. Hah tamam. Bir daha çıkarsan geçsin. Çıkmadı. Bu arada size çok teşekkür ederim. 200'den fazla abonem var artık. Çok teşekkür ederim. Ağzınızı öpeyim abicim. Gaymiş. Bunun yapımcısı gay. Çok büyük talihsizlik. Hadi be, bir saattir bekliyorum oğlum. Bu oyunu çok severiz. Hadi. Heh tamam. Ortadaki. Ambush. Ambush. Collect. Ne yaptım şimdi? Haydi bakalım başlıyoruz. Oğlum bu yeşil, mavi değil. Benim evet aklıma takıla takıla bu takıldı. Shut up. Baba piroluk zamanı diyorsun. Ah, oğlum al bu bizim sınıftaki Hüseyin Polat denen çocuğa gelsin lan. Al bakalım bunu. Nasıl? Güzel mi? Aa, bak bu Hüseyin. Emir, Emir. Bak bu Hüseyin. Bak bu Hüseyin. Aman koyduğum gel lan. Lan. Lan adam. Hüseyin. Hüseyin. Ananı sikeyim Hüseyin benim anamı aldı. Gel lan. Şuna bak lan. Allah. Hayır. Hüseyin'in kafasından vuramadım. Şimdi Süleyman'la yapıyorum. Bu arada bunlar kim amına derseniz vallahi sorgulamayın. Hüseyin. Arttır. Açık arttırmayı aldım. Tamam anladık ya abicim. Aa bak bu Süleyman. Süleyman. <laughs> Oğlum Süleyman bana yaptırdın. Oğlum sen var ya bana neler neler yaptın lan Süleyman. Gel lan şimdi senin intikam alacağım lan. Ha bak bu Süleyman. Bak bu şey size çok rahatsız eden ve zorbalayan kişi olarak görün. En nefret ettiğiniz kişi olarak görün şu karşınızdaki kişiyi. Karşımdaki kişiyi. Bu Süleyman gel lan.
Gel lan buraya eşek. Ya oğlum vuramıyorum ki, bekle yapacağım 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 bekle. Artık bana bir şey göstermeyin abicim. Bla bla bla. Asura'yı ileride alacağım. Upgrade var. Upgrade.
Upgrade complete.
Aga. Başka ne yapabilirim? Ya story kısmına tıklayıp tıklayıp duruyorum. Öf, neyse bak, benim her zaman karşımdaki düşmanımı sizin en ama en nefret ettiğiniz ve hep dövmek istediğiniz birisi olarak düşünün. Mesela Gambit. Gambit'i şimdi en ama en nefret ettiğiniz kişi gibi düşünün. Ve ben onu döveceğim şimdi. Anladın?
3, 2, 1, fight!
Oğlum. Uy, oğlum bu ne, SQ alıyorum kendime.
Maximum damage!
Şimdi canlan lan. Aga auram düşüyor. Al lan. Ama keşke seni. Uf, kafasını kopardı. Aga bak bu çok zordu. Sırada kim var? Oğlum bu ne?
Oh yeah.
Of, daha soracağım nice sorular vardı neyse.
Tamam. Beni lütfen siteye atma ha. Tamam.
Rush Royale.
Aga bir saat oldu ya, hadi be.
Upgrade complete.
Atom. Abi sen ne diyorsun? Oğlum adam her konuda benden üstün. Ne yapacağım lan ben bunu nasıl yeneceğim? Aga şu an göt korkum çıktı benim. Gideyim bir iki ve işte Tackle'da savaşayım. Ondan sonra Atom'la savaşırım. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Apocalypse. Flee before.
Şimdi o da beni yeniyormuş. <laughs> Oğlum Tackle güçlü gözüküyor lan.
3, 2, 1, fight!
Gel. Uy! Şu andan sonra beni asla gebertemezsin lan.
Maximum damage!
Aga bu ne? Aga ben neyim ya? Uf. Kopar lan kafasını. Uy uy, ciğerlere aparkat kuraşı bir çaktı. Uf. Aga bu neydi öyle ya? Tackle gitti. Yeneriz. 3 kişiyle savaşacağım, ondan sonra Atom'a geçeceğim. Final boss.
He's a one robot apocalypse.
Yoksa düşündüğüm kişi mi?
War.
Değilmiş.
Darkest corner of the underworld.
Blacktop.
It's Blacktop!
Aga üç kafalı bir tane daha robot vardı. Neydi onun adı ya? Onunla dövüşmek istiyorum.
1, fight!
Auramı düşürüyorum lan. Aga en sevdiğim oyun bu olabilir artık. Bak şu andan sonra en sevdiğim oyun bu. Gel.
Maximum damage!
Uy. Bayıldım aga. Aga ben bu oyuna bayıldım. 10 numara 5 yıldız. Yine Blacktop. Ya Blacktop <laughs> sal beni artık ya. Az önce seni dövdüm. Bir daha mı dövmek istiyorsun abicim? <laughs>
He's a one robot apocalypse. Flee before Bio War!
Gel gel.
From the darkest corner of the underworld, Top!
Oğlum bu sefer rengini değiştirmiş. Korkudan. Gel.
2, 1, fight!
Shot. Tamam koydum. Koydum.
Maximum damage!
Tamam yendim aga.
Bio War wins!
Bir daha karşıma çıkma lan hıyar. Ya Black Dog sal peşimi ya. Artık kendimi hazır hissediyorum. Aa bak ben bundan bahsediyorum. Aga korkuyorum. Lan bunun iki kafası varmış. Ben bunun üç kafası var sanıyordum. Aga alamıyormuş. Aga ben bununla dövüşmek istiyorum. Mega Reward'mış o da. Oğlum en son ben Atom'la dövüşüyordum lan. Neredeydi bu? Oğlum Atom'la dövüşüyordum ben en sonunda. Dur dur yükselteyim biraz. Yükseltme yapacağım. Nereden yükseltebiliyoruz?
Oğlum bu ne lan? Asura. Yükleyeyim mi lan? Ya da vazgeçtim. Hani yapımcısı bana ne gibi. Kaliteye bak ne kadar da yüksek. Kıskandım. Tamam vazgeçtim, çık. Çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. İlla bana bunu yaptıracaksınız değil mi? İlla bana bunu yaptıracaksınız. Atacak. Bir daha atacak. Bir daha atacak. Bir daha atacak. Atmayacak. Atmasın oğlum ya. Yakıştıramadım. Bir saat olsun ben yine de sıkılmam vallahi bunu yapmaktan. 50. Aga mikrofonu kapattım, oyun açıldı. Artık bir üstünlük belirtisi var mı? Gel lan buraya. Korkmuyorum lan senden eşek. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, final boss. Final boss. Final boss. Korkuyorum. Oh, keşke biraz daha demişseydim. Korkuyorum vallahi korkuyorum oğlum, bu ne? Aga çok korkuyorum. Gel lan. Gel gel gel. Al lan. Al lan. Sen beni mi yeneceksin lan?
Lan sen blok almaktan ve SQ yapmaktan başka bir şey bilmiyor musun? Bitti bitti. Bitti o kadar. Öldün öldün. Öldün, bir şey yok, bir şey yok. Hadi öldün öldün öldün. Lan.
Maximum defense.
Oğlum sıfır canı var. Nasıl hala hayatta? Knockout ettim be. Haydi bakayım. Yendik, şişirdik, dolma yaptık, yedirdik.
Upgrade complete.
Uf. Arkadaşlar multiplayer'da oynayabiliyoruz. İsterseniz gelebilirsiniz. Neyse. Görüşmek üzere. Bye.